Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Bowmasters oynuyoruz.
Abone ol.
Evet. Rüzgar'ın dediği gibi.
Player one, choose.
Daha yeni başladım. Tabii ki de çok eskiden oynadım ama ben bu karakteri açmak istiyorum. Bana ne? Ay istemiyorum ya. Bana ne? Ben iskelet abimle oynayacağım.
It's going to be a really special game.
Bekleyin.
Vinicius! And what a great
Çok basit bu oyun gerçi.
Ne?
Böyle çekiyorsun, atıyorsun. Bu kadar basit. Wow. Bakalım bu adam bize atabilecek mi? Hayır, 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 hayır. Atamadı. Neden? Çünkü oynamasını bilmiyor.
Emre Roblox açılsın da birlikte Roblox videoları çek.
Aa, aynen ya. Uf, Rüzgar'ın dediği gibi. Önceden çekememiştik.
Minecraft çekeriz artık. Ne yaparız biz?
Minecraft. Bu kadar basit işte.
Bana sandıkta her zamanki gibi 500 altın çıktı.
Finisher.
Ya şimdi seni yok mu edelim? Yok oldu. Açmayacağım o sandığı, reklam çıkıyor.
It's going to be a really special game.
Sandık açıyoruz.
Ben de burada Deadpool'da oynuyorum.
<laughs> 1500 mü?
Ben de sandık.
Puh.
Bana aynı şey çıktı. 500 altın çıktı bana.
Okey. Oo.
Oha, ödül finali daha fazla.
72. sıradayız. Güzel. Çok güzel abicim. Çok güzel abicim. Hayır hayır, istemiyorum reklam izlemek. Ha, reklam değilmiş lan bu. O köpek balığı abi. Yarış istemiyorum.
Player one, choose.
Artık bir tane karakter almam gerek. Nerede o karakter? Üf, bu karakteri çok istiyorum. Lütfen köpek balığı abi.
Sana karakter marakter derken ben
Aha!
It's going to be a really special game.
burada reklam izliyorum bir saattir.
Bekleyin.
Neden?
Evet, bu sandığı da açıyoruz. Hadi bir köpek balığı.
Oğlum sen kaç tane sandık üst üste atıyorsun?
Hadi köpek balığı. Bilmiyorum.
Açıyorsun.
Ama arkadaş ya. Yapmaz be. Yapma be abi bizi.
Ne çıktı bu sefer?
1000 altın.
Ben de sandık açıyorum.
34 T 35 TL mi lan bu, bir dakika.
Aha ben sandık açtım. Abi 1000 altın çıktı, yapma ya. 15.000 altınım oldu ya. Ben ne yapacağım 15.000 altını? Karakter mi alacağım? Ha, evet lan.
Hangi karakteri alsam?
Ben onu istiyorum ya.
<gasps> Balıkçı abi hemen almam lazım.
It's going to be a really special game.
Allah'ım ya. Öf. FC 24 artık yeter. Oynayacağım seni PlayStation'da, tamam. Zombi. Zombiler vs ben.
Sen nasıl o kadar sandık üst üste açtın?
Reklam izleyerek.
Ben sadece nasıl açıyorsun onu?
Ya açıyorum işte Rüzgar ya. Heh, şimdi şu zombi mombileri güç gösterme vakti.
Buradan.
Mombi. Şerefsiz mombiler. Çok basit. Çok kolay. Çok rahat. Çok profesyonel. Çok rahat.
Ama bu niye açtım Emre?
Çok.
12.000 altın. Aha.
Wave two.
İkinci round. Hayır hayır hayır, öyle gelmeyin.
Emre benim ninem çok güçlü. Harbi diyorum ha.
Tamam. Oha, oradan bir tane ayı geliyor. Oğlum ben nasıl şimdi oradan kurtulacağım lan? Bu kim la? Evet. Benim için çok kolaydı.
It's going to be a really special game.
Allah belanı vermesin senin 24. Bir kez daha aynı reklam çıktı ya, of. Balıkçı abi bana balık ver. Lütfen. Çok acıktım.
Oğlum benim aldığım nine de o kadar güçlü ki Emre.
Player one, choose.
Rüzgar.
Güçlü cidden babaannesinin.
Yok artık.
Vallahi çok güçlü. Kedi atıyor adam ölüyor. Kompetitör yazıyor. Kompetitör.
Puh ya, of. Ah be ah.
Oh, headshot.
İz. Ez. Hayır. Şike.
Shot.
Şike var. Şike var. Şike. Hocam benimki.
Headshot.
Kolay.
Finish him.
Bu kadar basit.
Fatality.
İstemiyorum.
Sandık açmam lazım. Reklam izleyerek sandık açıyorum. Arkadaşlar reklam izleyerek video yapar yani.
Aha bu ne?
Aynen bir kereliğine VIP'ye adamla oynama şansı verdiler.
Tamamdır.
Reklam izlediğim.
Hadi şimdi görürler bunlar.
Uf, fena
Aha bize de atacaklar şimdi arkadaşlar. Hiçbirisi de ibaset etmedi. İbaset dedim öylesin. Gerçekten bre moment. Hocam ölme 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 ölme. Ölme, evet ölmedi.
Ay ben minicik canımdayım şu anda öldüm ya.
Evet.
Finish him.
Abi adamın canı sıfır ölmedi ya.
Basit.
Fatality.
Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.